Şimdi. Hazırım hazırım, gel şöyle. Dayan. Ne oldu çocuklar, ödümü koparttınız ya.
Zehra.
Hı. Biz de giyeceğiz. Biz de giyeceğiz. Hayır çocuklar, siz evde kalıyorsunuz. Ay. Neden ya hep hep? Evet öyle olacak beyefendi. Hadi yürü. Ya biz de gidelim. Üf, tamam. Size hayır diyemeyeceğim. Bari üstünüzü değişin. Gelin bakalım. Facanlar. Bakalım.
Beni acil markete götür acil.
Bu arada erkek çocuk giydirdim.
Çok acil. Ölüyorum açlıktan.
Görürsünüz birazdan ne giyindiğini. Üst kata çıkacağım. Nerede bakalım? Aynı şeyi giysinler ya. Evet ya. O zaman çıkalım. Evet. Efendim. Aa, pardon, ne oldu? Ay. Girmiyor ya. Neyse. Heh, okey.
Müşteri mi buldun?
Beyefendi buraya e, isimler kaydedilmemiş.
O... Hı.
Giremezler. Lan küçücük çocuk neyini yazdırıyor ya?
Tamam.
Deli bu. Deli. Evet. Ay ay ay. Aşkım. Gelmişsin. Şevval Hanım. Her geldiğimde bana yavşamayın lütfen. Benim bir karım var ve çocuklarım var. Gidin lütfen. Of ya. Sana liseden beri aşığım. Hiç görmüyorsun beni. Çünkü benim daha güzel bir karım var. Allah deli olacağım ya kadınla.
Aa, cici anne geldi. Cici anne ne kızım? O bizim üvey annemiz değil mi?
Uyanık mısın?
Hayır kızım, ben sizin annenizim ya. Çocukları da alıştırmış ya.
Uyanık mısın?
Neyse.
Tamam bas.
Aa, Gizem çizdik Gizem.
Geldi mi konum?
Çocuğum Gizem değil, bizim eşyalarımız.
Hallederiz, sıkıntı yok da markete bir uğrayalım ya.
Aşkım al şunu. Da burası çok yüksek ya. Benim yüksek korkum var. Birkaç kere oldu işte.
İnşallah gözler yine gitmez.
Korkma hemen. Okey.
Market gibi durmuyor ama burası.
Bak desen. Bu ne? Çocuğum onu eline alma. Ay, onu at. Anahtarı. Bırak bakayım onu. Tamam. Şunu saklayalım da. Yanlış ki. Anne. Baba. Biz dışarı çıkabilir miyiz?
Hadi gidelim.
Tabii çocuklar çıkabilir. Durun. Bak herkese yer.
Allah Allah.
Buraya şimdi iki çocuk gelecek. Şevval Hanım'dan uzak tutuyorsun onları, tamam mı?
Sen bana numarasını versene o delikanlının ya.
Benim çocuklarımı çalmaya çalışıyor. Kesinlikle hayır. Hatta onların yanında birisi var. Çocuklar sizin yanınızda bir büyük olacak, ondan korkmayın, tamam mı? Tamam anne. Ay, büyüdüler. Evet.
Ver artık.
Çocuklar gelin benimle. Siz mi bizimle ilgileneceksiniz? Hayır. Gelin bakalım buraya küçük afacan. Hayır hanımefendi. Hayır Şevval Hanım. Buna izin veremem. Annesiyle babası istemiyor. Ama onlar benim çocuklarım. Değil Şevval Hanım. Esin Hanım. Ay yok, Mert Bey. Çocuklara sahip çıkın, Şevval Hanım'dan uzak tutun lütfen. Tabii. Ne istiyorsunuz bakalım çocuklar? Su. Tamam. Sen de istiyor musun? Evet. Ba Ver çocuklarıma. Şevval Hanım, veremem. Onlar sizin çocuklarınız değil. Onlar benim kocamın çocukları. Ver onları. Ama sizin değil. Onlar Milly Hanım'ın çocukları. Milli'den nefret ediyorum. Ne dediniz? Hiç. Gelin bakalım. Bakın burası bizim tahtamız. Hmm, ne kadar güzelmiş. Boyama yapabilir miyiz? Tabii. Siz çok önemli konuklarsınız. Hmm. Bu tarafı sen, bu tarafa ben. Boyayayım. Ben mesela buraya böyle bir yol yapmak istiyorum. Hmm, ben de taştan bir yol yapacağım buraya. He? Burası ev olacak. Böyle bir ev. Böyle bir kapısı. Tamam, benim çizimim bitti. Benimki daha bitmedi. Havayı boyayayım. Bir tane de böyle ev yapacağım. Hmm, tamam. Tamam, silelim şimdi. Bize ders. Aa, bir de ders mi istiyorsunuz? Ders. Ee, aslında evet evet ders. Oh, ben bunlardan anlamıyorum. Onlar için değil, büyükler için. Çok kötü ses çıkartıyor. Hayır, gelin buraya. Gelin bakalım buraya küçük afacanlar. Hayır Şevval Hanım, onları bırakın. Şevval Hanım, onları bırakın. Alın be. Şu küçük vedetlere. İsteyen de olmadı zaten. Üf, çocukları çok zor ettik. Ama getirdik. Ay, ne oldu çocuklar? Kim bakalım annenizin yanına.
Kafalarından öper. Ne oldu bakalım? Hiç. Bir abla bizi kaçırmaya çalıştı sadece. Nasıl bir ablaydı? Siyah saçlıydı cüce anne dediğimizde. Ben şimdi göstermez miyim? E sen dur. Duramam. Nerede o? Kızım sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin nasıl be? Ben Leon'un karısıyım, tamam mı? Bunun aklına sok. Ve onun çocukları da benim çocuklarım. Anladın mı? O çocukları ben doğurdum tatlım. Bir tanesi sana benziyor ama gram yok. Yani denk alacaksın yani, anladın mı beni? Anladım. Boğazımı sıkma lütfen. Sıkarsam ne olur? Ha? Sıkarsam ne olur kızım? Sen ben ne yapayım şimdi? Milli dur. Tuvalette Leo var.
Ne oldu kanka?
Hadi. Hadi gel.
Kanka.